Hepinize selamlar dostlarım, ben Bedirhan. Bugün sizlere Valorant'ta nasıl Cypher oynayacağınızı göstereceğim. Ee, yani bu diğer videolardan bir tık daha ayrı. Bunu her map'te uygulayabilirsiniz. Sadece bir map üzerinden göstereceğim. Bazı senaryolarda ne yapmanız gerektiğini vesaire göstereceğim. Bu video bir yorum üstüne çekiliyor. O yorumu da buraya koyarım. Çok mantıklı bir yorumdu. Ben de neden sadece trap gösteriyorum, senaryoları neden anlatmıyorum, neden Ee, bu senaryoda ne yapılması gerektiğini söylemiyorum gibi bir düşündüm açıkçası. Ee, yani bu videoda o yoruma göre bir video olacak. Hızlıca videomuza geçelim. Şimdi A site'dan başlayalım. Ee, default e, setup'ınızın bu olduğunu varsayıyorum.
Burası. Burası.
A'ya execute geliyor veya A split yapılıyor. Buraya zaten bir smoke gelecektir. Şuraya da bir smoke gelecektir. Bu smoke geldi.
Kafes tetiklendi.
Bu smoke düştükten sonra e, karşıda Sova veya Raze varsa tabii ki yakına, yanlışlıkla Q attım.
Kafes tetiklendi.
Yakına bir tane e, shock dart veya nade atıp traplerinizi almaya çalışacaktır. Traplerinizi aldıktan sonra sizin site içinde bir işlevi, işleviniz kalmıyor. Bir sonraki roundda bu trapleri kullanmayın. Atıyorum şu trap'i kullanmayın mesela. Çünkü yine kırılacak. E, gelin hemen size kullanabileceğiniz trapler göstereyim. Atıyorum şöyle iki tane bir trap bırakabilirsiniz. Bunu yakına gelen shock dart bunu bunları kırmayacaktır.
Burası.
Ee, zaten dediğim gibi Heaven'a smoke düşürüleceği için siz de bu smoke içinde oynarsanız hem şuradaki yakalanan oyuncu hem de burada yakalanan oyuncu rahat bir şekilde görebiliyorsunuz.
Kafes tetiklendi.
E, trap'e yakalandığında. Artı olarak da kameranız var. Birini işaretleyebilirsiniz. Belki onu da avlayabilirsiniz. Hem kapıyı kapamaya giden oyuncu hem de side'a giren oyuncu yakalanıyor.
Burası. Burası.
Burada vardığınızı belli etmediğiniz sürece sizi B side'da oynuyor sanacaklardır. Yani trapleriniz kırıldığında A side için böyle bir örnek gösterebilirim. Şimdi B side'a geçelim. Yani B side'da da şöyle bir default trap attığınızı varsayıyorum. İki tane. E, kamera A'da kaldı, bir saniye. Şöyle iki tane default trap'inizi attınız. Kameranızı da bıraktınız buraya. Yine yakına gelecek bir shock dart'la trapleriniz alınacak.
Burası.
Bunları yine yakınına kullanmayacaksınız siz de. Tabi. Yani B side içinde e, şöyle birkaç trap gösterebilirim. E, bunlara nasıl oynayacağınızı söyleyeceğim şimdi. Bu trap kırılabilir.
Burası.
Yakına tre, e, shock dart e, atmayı bıraktıktan sonra bu trap'i kullanabilirsiniz.
Burası.
E, bu trap'i de C T için veya market için oynarken işinize yarayacaktır. Bu iki trap de öyle. Evet, marketten nasıl oynayacağınızı söyleyeyim hemen. Side'e girerken zaten şuraya bir tane smoke düşecekler.
Kafes tetiklendi.
Kapıya koşacak biri olacak ve side'e koşacaklar.
Burası.
E, şimdi Smoke içindesiniz. Zaten trapleri görüyorsunuz. Girişteki trap, yakalananı vurdunuz. E şurada bir tane trap'iniz var.
Burası.
Yakalananı yine rahat bir şekilde vurdunuz. Veya şu trap'i attınız.
Burası.
E, kapıya gideni rahat bir şekilde vurdunuz. Bu trap de aynı şekilde.
Burası.
Kapıya gideni rahat bir şekilde vurdunuz. Marketten e, bu şekil e, bir oyun kurabilirsiniz. Bunu C T'den de kurabilirsiniz. E, C T'den girişte yakalananı vurdunuz. E, duvardan wallbang atabilirsiniz buraya da. Ondan sonra e, butona koşanı vurdunuz. Yani pozisyon, bol bol pozisyon değişin. Size verebileceğim tavsiye bu. Site'tan da kurabileceğiniz şöyle bir oyun yapabilirsiniz. Ee, önünüze cage atarsınız. Ee, line'dan koşuyorlar. Butonu tamamen salıyorsunuz. Burada side'a odaklanıyorsunuz. Line'dan koşuyorlar. Ee, trap'e yakalanan ilk oyuncu sesi kasıyorsunuz zaten.
Kafes tetiklendi.
Trap'e yakalanmak üzereyken açıyorsunuz. Tarıyorsunuz. Sonrasında ikinci cage'iniz de burada zaten.
Kafes tetiklendi.
Diğer ikinci trap'e yakalanıyor. Şurada bir yerde vesaire. Ee, ona da vuruyorsunuz. Yani böyle oyunlar kullanabilirsiniz. Ee, ekstra olarak size şöyle bir gameplay daha vereceğim. Ee, karşınızda Kaya varken, Kaya Knife'ı varken e, veyahut Kaya ulti round'unda, yani ulti oynayacakları round'da bunu önceden öngörüp e, şöyle yine default traplerinizi salarsınız. Atıyorum yine default traplerinizi kullandınız. Kameranız burada vesaire. Kameranızı alın. E, B'de bırakmak istiyorsunuz trapleri. B geleceklerini düşünüyorsunuz. E, bunun kontağına Omen'ı veya herhangi bir çarı Omen daha iyi olur. Çünkü kendine göre smoke atabilir vesaire. O açıdan avantajlı. Omen traplerin kontağını oynayabilir.
Burası.
Siz de kamera ve cage'lerinizle e, diğer site'da oynayabilirsiniz. Yani kameranız şurada olacaktır.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Cage'lerinizi açarsınız. Yine A side'ı tutabilirsiniz. Ama daha fazla senaryo gelmiyor. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa, e, herhangi bir şey varsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. E, en kısa süre içinde dönüş yapıyorum zaten yorumlara. Ekstra olarak da e, böyle sorulara karşı videolar çekiyorum zaten. Sormaktan çekinmeyin. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz, eğer yardımcı olabildiysem size kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.